Bu senin ilk bilgisayarın. Ders filan çalışmayacağını çok iyi bilen sizinkilere ders çalışacağım bahanesiyle aldırdığın hayallerindeki makine. Aynı zamanda çocukken kurduğun hayalleri gerçekleştirmek için ilk adımları attığın makine. Küçücük yaşına rağmen ressam olmanın nasıl bir şey olduğunu denediğin, daha ehliyetin yokken direksiyon başına geçtiğin, içinden geçen kelimeleri bir yazar edasıyla kağıda döktüğün, harçlıklarını kuruşu kuruşuna değerlendirerek ticarete göz kırptığın, aklına takılan her şeyi tek tıkla öğrendiğin, dinlediğin şarkılar gibi şarkılar besteleme şansı bulduğun, oturduğun yerden uzakları yakın ettiğin, film izlediğin, oyun oynadığın, yeni aldığın oyunlara yer açmak için yanlışlıkla sistem dosyalarını silip bilişim dünyasının kapılarını araladığın ilk makine. Şimdi çocukluk hayallerine doğru attığın bu adımları Microsoft'ta tamamlama zamanı. Çünkü Microsoft'ta muhteşem bir kariyer fırsatı seni, hayallerini ve sonsuz hayal gücünü bekliyor.